Merhaba, ben Doktor Cenk Gül. Bugün size ameliyatsız yüz estetiğinde kullanılan tasarım dolgulardan bahsedeceğim. Dolgu uygulamalarına ilk başladığımız zaman hyaluronik asit dolguların kullanım süreleri oldukça kısaydı. Bugün gelinen teknolojik noktalarda hyaluronik asitlere çapraz bağlar eklendi. Fakat bu çapraz bağlı hyaluronik asitlerde de bazı istenmeyen yan etkiler oluştu. Son noktada bugünkü gelişmelerle birlikte hyaluronik asitler tamamen yüzde yüz saf içerikten oluşuyor. Bu içerikler hem daha güvenli hem de istenmeyen yan etkiler çok çok daha az. Bu yeni teknoloji aynı matruşka bebekler gibi iç içe geçmiş üç katmandan oluşuyor. Bu yüzde yüz saf hyaluronik asit kümeleri bu üç katman içinde hiçbir çapraz bağlanma ajanı içermeden bir arada bulunuyor. Bu sayede hem güvenilirlik en yüksek safhada hem de kalıcılık bir o kadar uzun. Bu hastalarımızda ne gibi bir avantaj sağlıyor? Daha az yan etki ve daha çok hacim alma kapasitesi. Bu, bu hacimle birlikte yaklaşık yüzde yirmiye kadar daha fazla hacimlenebiliyor bu dolgular. Yeni nesil bu tasarım dolguların kalıcılık süreleri ilk başta da kullandığımız dolgulara göre çok daha yüksek ve uzun. Peki bu mikrokürecik teknolojisiyle elde edilmiş saf hyaluronik asit dolguları hangi bölgelerde kullanıyoruz yüzümüzde? Şakaklarımız, burnumuz, dudaklarımız, üstündeki barkod çizgilerimiz, çene ve jawline hattı dediğimiz bu köşelerde çok rahatlıkla kullanabiliriz. Uygulama sonrası hastalarımız dolguları tekrardan eritmek istediklerinde çeşitli yöntemlerle bu dolguları tamamen ortadan kaldırabiliyoruz. Yüz güldürücü sonuçlar almak için bu uygulamaların tecrübeli hekimler tarafından yapılmasını öneriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.